Selam arkadaşlar, günaydın. Neredeyim? Şu anda İstanbul'da bir bekar evindeyim ve bu videoda bekar evinde bu şartlarda poğaça yapıyorum. Poğaça yapmadan önce size evi gezdirmek istiyorum biraz. Evi gezdireceğim dedim ama yalnız ev çok büyük. Nereden başlasam bilemiyorum. Ev elli metrekare. Burası kapımız. Oturma odamız. Mutfak zaten Amerikan mutfak. Buzdolabı, yemek masası artı çalışma masası olarak da kullanılıyor. Bu arada burada tek kişi yaşıyor şu anda. Gayet yeterli bence. Burası lavabo odası var. Kendi odası olduğu için, mahrem olduğu için göstermeyeceğim. Mahrem olduğu için değil, dağınık olduğu için fazla dağınık kurtarmaz yani. Yani bir adet mat her kızın evinde bulunur ve kullanılmaz. Bir şey yapmazsın, kenarda durur yani. Benim en çok sevdiğim şey her zamanki gibi evden çok manzara. Arkadaşlar şu an İstanbul'dayız ve şöyle bir manzara olabilir mi? Köyde gibiyiz, bakar mısın? Müthiş. Tabii buradan İstanbul oldu biraz belli oluyor. Manzaramız bu. Yani buranın manzarasında böyle üstüne üstüne gelen duvarlar ve binalar görmemek çok güzel bence. Hele ki İstanbul gibi bir yerde. Site biraz gözüküyor uzaktan. Gezebiliriz bence ya sitenin içini. Niye gezmeyelim ki? Ve ben. Evet. Malzemelerimiz bunlar. Tanıştırayım. Un. Umarım yeterli olur. Zeytinyağı, süt, şeker, tuz. Harcı için kaşar, kaşarlı yapacağım. Poğaçamı bu kadar müthiş yapan şey bu. Yumurtanın da sarısını ayırıp fırçayla üzerine süreceğiz. Üstü kızarsın diye yumurtayı içine direkt böyle laps katmıyoruz. Bu da buraya gelirken getirdiğim, yaptığım kurabiyeler. Starbucks kurabiyesi gibi yaptım. Pek olmadı ama tadı güzel yani, yenilebilir. Bunlar var da biz poğaçayı nereye koyacağız? Fırın var ama bil bakalım ne eksik. Tepsi. Poğaçamın part bir kısmına geçebiliriz bence. Karıştırma kabımız. Kim gelmiş? Hoş geldin ev sahibi. İyi. Tepsi yokmuş. Tepsi almamız lazım. Arabana ihtiyacım var şoförlüğüne. Biraz ananas molası. Bu su bardağına iki bardak süt koyup burada ısıtıyorum. Bir bardak da zeytinyağı ama ben biraz daha az koyacağım. Bunlar burada birazcık ısınacak böyle. Yaptığımız sıvı karışımı buna aktarıyorum. Tuz, şeker, süt, yağ kattık. Bunu aldığı kadar un diyeceğim de bu un az gelir mi diye çok korkuyorum. Ay çok az oldu ya. Yoğuracak kadar olması lazım hamurun. Bakar mısın?
Markete iner alırız.
Tamam. Almaya çıkıyoruz şu anda ihtiyaçları.
Market alışverişimizi tamamladık ama tepsi yokmuş. Hatta adam akıllı borcam da yoktu. Hayatımda gördüğüm en her şey var marketinde, bir tek tepsi yoktu. Bu arada bulduğum çözüm, başka bir marketimiz, başka bir markete gittik ve pişirme kağıdı aldık bu şekilde. Bu ızgaranın üstüne sereceğim ve bunun üzerine poğaçayı yapacağız. Dediğim gibi tepsi ve borcam yok çünkü. Hiçbir yerde de bulamadık o yüzden. Bunun üstünde yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi unumuzu aldık. Aslında mayalanmaması lazımdı ama çünkü daha ekleme yapacağım. Isı ve gaz çıkışı olmuş. Muhtemelen biraz mayalandı. Neyse devam edelim bakalım nasıl olacak. İşte bahsettiğimiz kıvam bu. Ve kapatacağım üstünü. Biraz bekleyecek böyle mayalanması için. Şimdi iç harcı hazırlayacağız. İç harç için gerekenler rende, lor peynir ve kaşar. Asıl ana malzeme kaşar ama lor peynir de birazcık belli etmesi için. Kaşar kaybolup gidiyor içinde çünkü. Lor peynirle daha bir peynir gibi gözükmesi için yani. Başlıyoruz. İç harcımızı hazırladık. Hazırladığım iç harcını bu şekilde koyuyorum. Bol bol koyduk. Şimdi buradan uzatarak kapatıyorum. Şaplatmanız lazım yani. Bu hamurunuzun iyi olduğu anlamına geliyor.
Poğaça.
Bunu da buraya koyuyorum. Böyle. Sıvısı akmasına izin verin. Böyle aktarımla, oradan oraya aktararak, yumurta kabuğundan yararlanarak böyle etrafından akıtarak sadece sarısını kendisine bırakıyorum. Bunu bu şekilde yayıyorsunuz. Biraz yanmış gibi gözüküyor ama aslında ancak bu şekilde pişti, yağlı kağıtlı olduğu için. Selam arkadaşlar, akşam oldu. Gördüğünüz üzere siteyi gezme işi yarına kaldı. Onda yarın turlarız, zaten pek bir işim yok yarın, yalnızım evde. Artık yarın görüşürüz.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul.
There goes a sight from my soul.
Selam arkadaşlar. Bir haftadır falan buradayım. Akşamları çıkıp yürüyüş yapıyordum. Dışarıya da çok çıkmadım açıkçası. Hem hastalıktan dolayı hem de uzak her yere. Burası gerçekten çok uzak. Arabamda olmadığı için. Bu İstanbul turumda. Umarım bir dahakine daha çok gezebiliriz. Hava bu arada çok soğuk. Selam arkadaşlar. Birkaç gün geçti. Gücümü topladıktan sonra yeniden e, poğaça denemesi yaptım. <laughs> Evet, küllerimden doğarak. Çünkü bir önceki çok güzel olmamıştı açıkçası. Yani tadı güzel. İstediğim gibi böyle yumuşacık, pofuduk olmamıştı. Çünkü düzgün mayalanmadı. Ununu geç koydum bilmem ne. Sistemimi falan falan önceden ayarladığım için hem de süper mayalandı yani bak. Şuradaydı hamur. Şuraya kadar şişti. Kahvaltılık acı sos var. Biraz da bundan sürdüm. Çok abartmadım ama böyle tuzlu acılı olmasın diye. Ee, yumurta süreceğiz. Böyle yüzeyleri kızarsın diye. Fırınımızı açtık. yüz seksen iki yüz derecede ısınıyor şu anda. Poğaçalarımızı yaptık de. Ay sıcak. Şunun tatlılığına bak ya. Yuvarlak yuvarlak. Bay bay.